Yeni bir mecradan merhabalar. Bildiğiniz gibi H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu paylaştığı bir tweet nedeniyle iki yıl altı ay hapis cezası almış, ardından da milletvekilliği düşürülerek cezaevine konmuştu. Sayın Gergerlioğlu'nu meclisten cezaevine götüren bu süreci yaşananların birebir tanığı Ömer Faruk Bey'in oğlu Sayın Salih Gergerlioğlu'yla konuşacağız. Hoş geldiniz Salih Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, babanız Ömer Faruk Gergerlioğlu iki yıl altı ay hapis cezası aldı paylaştığı bir tweetten dolayı ve şu an kendisi cezaevinde. Cezaevinde ne kadar e, kalacak?
Ee, şimdi tam e, kalacağı süreyi biz tam olarak net bilmiyoruz. E, fakat e, bizim asıl e, beklediğimiz şey Anayasa Mahkemesi'nin e, en kısa sürede hak ihlali kararı vererek bu hukuksuz e, süreci sonlandırması. E, ortada bir Enis Berberoğlu örneği duruyor. E, işte e, Berberoğlu ile babam kendisi de konuştuğunda Berberoğlu kendisine benim dosyamdan da daha beter, daha kötü bir dosya bu. Yani benim dosyama oy birliğiyle hak ihlali kararı verildiyse bu dosyaya hayli hayli verilmesi lazım. Yargıtay'da dörde bir kabul edilmişti. Anayasa Mahkemesi'nden de yine oy birliğiyle ya da bir şekilde hak ihlali kararı verilmesini ve bu sürecin en kısa sürede bir sonlandırılmasını bekliyoruz.
Evet. E, babanız e, vekilliği düşürüldükten sonra parlamentoda e, demokrasi nöbeti başlatmıştı. Daha sonra savcılığın talebi üzerine yayınlanan bir e, görüntü gerekçe gösterilerek, e, darp edilerek, namaz kılmasına izin verilmeden, terliğini giymesine izin verilmeden e, gözaltına alınmıştı. Daha sonra da on günlük süre içerisinde teslim olmadığı gerekçesiyle e, evi basılarak e, bir kez daha gözaltına alınıp e, cezaevine götürüldü. Siz de o gün evdeydiniz, bazı görüntüler de yayınladınız. Yine kendisine şiddet uygulandığına, darp edildiğine dair. Kendisi de bu durumu meclisteki rezaletin ikinci versiyonu şeklinde tanımlamıştı. Ancak Ankara Valiliği de dün bir açıklama yaptı. Bu haberleri yalanladı. O gece neler yaşandı evde?
E, tabii şöyle, e, babama meclis gözaltısının ertesi günü, işte serbest bırakıldıktan ertesi gün e, bir tebliğname geldi. on günlük süre içerisinde teslim olmasını istiyordu bu tebliğnamede. Ve e, babam teslim olmayacağım, ben adalet nöbetimi sürdüreceğim ve bunu partide, parti genel merkezinde sürdüreceğim dedi. Ve on günlük süreyi bu şekilde geçirdi. Son olarak son gün işte bir basın toplantısıyla adalet nöbetini, partideki adalet nöbetini sonlandırdı ve evde devam etti. Ve on gün tamamlandı. Bir sonraki gün polisler saat akşam yedi buçuk gibi yakalama kararıyla birlikte eve geldiler.
E, eve geldiklerinde biz işte babam kendisi görüştü kapıda. Dedi ki biraz bekleyin, işte ben abdestimi alayım, namazımı kılayım, e, hazırlığımı yapayım, sonra kapıdan e, bizi, beni alabilirsiniz diye bir e, talepte bulundu. Beklemelerini istedi, rica etti. Ve e, polisler tamam dedi o sırada. E, işte bekleriz dediler. Bir süre geçti, işte on dakika kadar bir süre geçti. Babam hazırlıklarını tamamladı. E, tam çıkıyordu, işte kapıya doğru yönelmişti. Bir de baktık ki e, polisler evin içine girmişler. Aile evimizin içine girmişler. Hiçbir şekilde bizim müsaademizi istemeden.
O sırada bir talimat mı aldılar acaba? Hani beklemeyi kabul ederken bir anda içeri girmeleri.
Yani o sırada talimat e, almış olabilirler. Tam emin olmamakla birlikte. Yani ben o sırada tabii babamı beklerlerken ben e, konuşmalarını duyuyordum ben. İşte bir telefonda savcı bey e, şeklinde bir hitapla konuşuyorlardı karşıdaki kişiye. Artık ne konuşuyorlardı bilemiyorum. Fakat e, beklemeyi e, durdurup evin içine dalmayı tercih ettiler o sürenin sonunda. Ki o sırada babam çıkıyordu zaten. Tam çıkacakken evin içine girdiler. Ve kapıda e, zaten yani bir süre sonra yani e, cezaevine girecek bir kişiyi beş dakika, iki dakika daha bekleyemeden içeri girdiler. Dediğim gibi ben, kardeşlerim, annem hepimiz evdeydik ve bir aile evine bu şekilde bir muamelede bulundular. E, o sırada e, babam son bir iki cümle söyleyeyim, izin verin. E, bir iki cümle son kez bir işte video çekiyorduk biz. Abdullah Koç, H D P Ağrı Milletvekili oradaydı, video çekiyordu. Ben de aynı şekilde son bir iki cümlesini edip kapıdan e, gitmeyi planlıyordu babam. Fakat polisler dedi ki hayır, e, son cümlelerinizi de kurmanıza izin vermeyiz. Hemen götürmemiz gerekiyor. Alelacele bir şekilde götürme talimatı almışlar muhtemelen. Ve o sırada işte ayakkabılarını dahi önce giyemedi. Sonra bir almaya niyetlendi. Ona izin verdiler. Fakat sonra yine giymesine izin vermeden yakasından tutuyor bir polis. Görüntülerde de gördüğünüz üzere yakasından sert bir şekilde tutarak kapının önüne işte kapıdan sürükleyerek çıkarmaya çalışıyor. Yani burada Ankara Valiliğinin yaptığı açıklamayla görüntülerin çok ters düştüğü zaten bariz bir şekilde ortada. Ankara Valiliği ile aynı görüntülerimi, aynı videoyu mu izledik bilmiyorum. Ben şahit olduklarımı gayet iyi biliyorum. Polisler de bence ne yaptıklarının gayet farkındalardı. Dediğim gibi ayakkabısını ben sonradan e, babamın yanına götürdüm. Ayakkabısını giyememişti. İşte o fotoğrafı sosyal medyada bir fotoğraf paylaşmıştım ben. Asansör içinde çektim. Babam götürülmüştü. Zemin katta bekletmişler. Lütfederek işte e, sağ olsunlar e, ayakkabısını giymesi için zemin katta beklemişler. E, ben götürdüm, ayakkabısını giydi. E, tabii o sırada hala daha bir gergin bir e, durum var ve işte eşyalarını almadılar. Ben eşyalarını vermek istedim. Onları da e, o sırada almadılar. Ben sonrasında avukatlara teslim ettim. Orada çok ciddi bir darp uygulandı babama. Sonrasında zaten ilk gittiği hastanede e, bir darp raporu alıyor.
E, işte darp raporunda da çeşitli vücudunun çeşitli bölgelerinde kızarıklık, işte kesik, sıyrık e, ve e, bir e, yaralanma tespit ediliyor. E, yine araç içinde e, polislerin muamelesi e, çok kötü. E, babamın tuttuğu tutanakta şöyle deniyor, işte bir polis yumruk atmakla tehdit ediyor araç içerisinde. E, ve e, yine işte hakaretler ediliyor. Ben şimdi tabii e, bunları söylemek istemiyorum tutanakta, fakat suç duyurusunda da bulunulacak bunlar hakkında. Hakaret ve küfürler ediliyor. E, ve babam bu gerginlik, bu gerilim içerisinde kameraların olmadığı yerlerde farklı, daha da farklı muameleler uygulanarak götürülüyor. E, bu şekilde evden götürülüş süreci böyle gerçekleşti.
Cezaevine girmeden önce bir de hastane süreci var. Bir ameliyat geçirdi sanırım. Siz e, hastaneden kaçırılarak cezaevine götürüldü demiştiniz. Orada neler yaşandı?
Şöyle, aslında hastaneden öncesinde biraz değineyim. Biz o gece üç dört saat boyunca babamın nerede olduğu bilgisine sahip olamadık. Yani milletvekilleri, bakın H D P milletvekilleriyle birlikte ben, işte birkaç arkadaşım hep birlikte babamın nerede olduğunu arıyoruz. Sağlık Bakanlığı yetkililerine soruyoruz. Adalet Bakanlığı, işte milletvekilleri en üst düzey kimlere sorulabilecekse soruyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Avukatı anjiyo olacağı bilgisini alıyor. İşte ilk hastanedeki doktor, evet kesinlikle anjiyo olması gerekir. Kalp ve göğüs ağrısı var, nabzı yüz kırk sekiz, işte kardiyoloji bölümüne sevk edilmesi gerekir şeklinde bir tavsiyede bulunuyor. Fakat polisler buna rağmen e, hastaneye götürmüyorlar. Biz açıkçası bunu tahmin bile edemedik. Böyle bir şey yapmazlar diye düşündük herhalde. Hiç aklımızın ucundan bile geçmedik ki biz zaten hastane hastane dolaşıyoruz. Ama sonradan öğrendik ki biz o hastanelere dolaşırken e, meğerse polis tarafından doktor anjiyo önermesine rağmen cezaevine götürülmüş, cezaevine sevk edilmiş. Ve e, cezaevine sevk edildikten sonra tabii cezaevi hastanesinde şikayetler devam ediyor. İşte hala da nabzı yüksek, tansiyonu yüksek, ağrıları devam ediyor. Ve cezaevi hastanesinden tekrar e, sevk kararı geliyor. Ve e, tabii orada polis e, sorumluluğu askere, cezaevi yetkililerine, jandarmaya devrediyor. E, Ve cezaevinin sevkinden sonra tekrar Ankara Şehir Hastanesi'ne getiriliyor. Bu üç dört saat boyunca hiçbir şekilde biz, ben ne babamdan haber alabildim ne de hangi hastanede, işte babamın durumundan ya da hangi hastanede olduğu bilgisini alamadım. Ee, ve üç dört saat sonunda bir buçuk saat, gece bir buçuk gibi şehir hastanesine getirilirken tam o anda e, yetiştik. İşte görüntülerle de sabit bir şekilde işte neredeyse bir orduyla geliyor, getiriliyor babam hastaneye. E, askerler uzun namlulu silahlarla hastaneye giriyor. Sadece babam meselesi de değil, orada birçok hasta var. Hastaneye askerler giriyor uzun namlulu silahlarla. Bir huzur bozan bir durum yaratılıyor.
Ve e, işte muayene odasına alınıyor. O sırada askerler e, izin vermek istemiyor işte Covid, mesafe vesaire derken ama kendileri zaten ya yüze yakın askerle gelmişler, jandarma gelmiş ve bize diyorlar ki ben birinci dereceye yakınıyım, giremezsiniz diyorlar. E, milletvekillerine giremezsiniz diyorlar. Ama doktor sağ olsun orada girmemiz gerektiğini söyleyerek e, bizi muayene odasına aldı. Ben orada ilk bilgiyi aldım. İlk videoyu orada çektim. Darbı videoda anlatıyor babam orada aynı şekilde. E, ve e, oradaki doktor da yine e, anjiyo olması gerektiğine karar veriyor. Evet diyor, anjiyo yapılması gerekiyor ve anjiyo oluyor. Yüksek tansiyon nedeniyle de e, yoğun bakıma kaldırılıyor babam. E, tabii biraz daha tedbir amaçlı bir yoğun bakım kararı bu. E, ve sonrasında yoğun bakımda geçireceğini söylüyor doktor bize. Geceyi burada geçirecek diyor. E, O gün işte sabah dört buçuk gibi ben işte yoğun bakım ünitesine de almıyorlar bizi. Yoğun bakım ünitesine almadıkları için ben bir iki saatlik dinlenme için eve geçtim ve yedi buçukta tekrar hastaneye geldim. yedi buçuktan itibaren sürekli olarak bir bilgi alma çabası içerisindeydim. Yine milletvekilleri geldi, doktora ulaşmaya çalıştık, durumu hakkında bilgi almaya çalıştık. Bize herhangi bir şekilde sağlıklı bir bilgi verilemedi. Doktor ne yüz yüze görüştü bizimle ne de telefonla sağlığı hakkında bir bilgi verdi. Burada da çok ciddi bir ihmal ve ihlal söz konusu açıkçası. E, sağlığıyla ilgili bir mevzu. Ben ailesinden, oğluyum, e, ailesinden biriyim ve e, sağlığından endişe ediyoruz. O sırada bize hiçbir şekilde bilgi verilmiyor. Ben sadece o bir önceki gecede, geceki e, nöbetçi asistandan durumu hakkında iyi şeyler duyuyorum. Fakat doktoru, e, nöbeti devralan, sabah devralan doktoru herhangi bir şekilde bize bilgi vermiyor. İşte basın açıklaması saat on bir buçukta yapılacaktı. E, H D P milletvekilleri tarafından. İşte doktorla görüşmek istiyoruz. Lütfen bize bilgi versin. E, gelsin durumu hakkında açıklama yapsın ki biz de basın açıklamasında e, bilgilendirelim kamuoyunu şeklinde. E, milletvekillerine de söylenmedi. Doktor ha geleceğim ha geliyorum şeklinde şey yapıyor ama hiç kimse e, gelen giden yok. Ne arayan e, var ne de gelen var. E, ve en sonunda dediler ki işte tamam o zaman biz doktorun e, gelmediğini söyleyeceğiz basın açıklamasında. E, siz bilirsiniz dedik ve milletvekilleri bu şekilde açıklama yaptı. Ardından bir iki saat geçti. İşte açıklama sırasında bir cezaevi otobüsü aracı geldi. Ee, arkada kameraların hemen önünde zaten gözüküyor. Hastanenin önüne geldi. Ve biz dedik ki herhalde yatış tekrar yapılmayacak. Herhalde taburcu edecekler babamı dedim ben de. Ve işte tekrar yetkililere sorduk. Doktordan artık bir bilgi alalım dedik. Yani e, sağlığından endişe ediyoruz, artık bize söyleyin. En azından iyiyse durumu bunu söyleyin. Taburcu edilecekse de tamam taburcu edilecek deyin yani. Bunu söyleyin diye e, sürekli Sorduk biz onlara. Fakat yetkililer dedi ki evet, yani çıkacaksa da cezaevi aracı geldi, çıkacaksa da yoğun bakım ünitesinin tek bir çıkış noktası vardır dedi. Burada bekleyebilirsiniz, buradan da bilgi alabilirsiniz şeklinde dediler. Biz de milletvekilleri ile birlikte ben, arkadaşlarım o kapının önünde bekledik. İşte bir saat geçti, yaklaşık saat bir, bir buçuk gibi. Ee, biz beklerken birden baktık ki dışarıda basın mensupları da bekliyor. E, bir hareketlenme başladı dışarıda. Cezaevi aracı birden hareket etti. İleriye doğru biraz e, birkaç yüz metre ileriye doğru gitti. Bir baktık basın mensupları peşinden koşuyor. Ee, biz de telaşlandık, ne oluyor telaşına kapıldık tabii. Ve sonra işte biz de koşturduk peşinden derken geriye döndük. Ne oldu dedik, cezaevi aracı gitti yani biz bir haber alamadık, size bir şey söylemediniz, götürüldü mü diye sorduk. Oradaki yetkililer ha evet vekilimiz şu anda götürüldü dediler. Yani dedik ya böyle bir şey olabilir mi dedik ya az önce biz kaç saattir dünden beri yoğun bakımda olan bir hastanın durumunu merak ediyoruz, endişe duyuyoruz ve doktorla bir iletişim sağlamaya çalışıyoruz ya da herhangi bir kişiyle hiçbir bilgi alamadan siz yoğun bakımdan hasta kaçırıyorsunuz dedik. Ve yani e, hakikaten bir mizansen yarattılar orada, bir mizansen uyguladılar. Çünkü yani tek bir çıkış noktası var dediler. İşte bizi oraya yönlendirdiler derken herhalde biz tahmin ediyoruz sadece otopark tarafından muhtemelen bir kaçırmak suretiyle götürdüler cezaevine. E, sonrasında da öğrendik ki e, yoğun bakım sırasında da e, bunu ben avukatlar aracıyla sonradan öğrendim. Yoğun bakım sırasında da ellerinden kelepçeyi çıkartmamışlar babamın. E, yani yoğun bakımdan hasta kaçırmalarını geçtim. Yani yoğun bakımdayken en azından yani kelepçeyi çıkartın ve yani hasta haklarına da saygı gösterin. Biz yani zaten o bölgeye giremiyoruz. Yoğun bakım ünitesine zaten giremiyoruz. Kimse giremiyor. Sadece etrafında jandarmalar var. Ama buna rağmen kelepçe takmak hakikaten yani prosedürse bile çok ciddi bir insan hakkı ihlali. Ee, ama bunları yaşamış babam. Ee, şimdi sağlık durumu iyi sanırım.
Evet. Siz kendisini cezaevinde henüz ziyaret edemediniz. Sanırım Cuma günü ilk kez gidip ziyaret edeceksiniz ama avukatlar görüşüyor kendisiyle. Sağlığı nasıl, morali nasıl?
Şimdi sağlığı biz o gün yine işte kaçırıldıktan sonra, kaçırılma diyorum artık çünkü ciddi bir kaçırma vakası bu. E, gözümüzün önünde, gözümüzün içine baka baka yalan söyleyerek götürdüler babamı o gün. Ve e, işte milletvekilleri Sağlık Bakanlığı'na ulaştı sonrasında. E, Sağlık Bakanı e, milletvekillerine dedi ki işte ben gece iki buçuğa kadar süreci takip ettim, durumu iyi, e, tansiyonu normale döndü e, vesaire şeklinde bir açıklama yaptı. E, Şebnem Hoca'ya da ulaşmış, Şebnem Korur Fincancı'ya son raporları, tahlilleri ve o da bize sağlıklı bir şekilde iyi olduğunun bilgisini verdi sonradan. Ve O gün işte saat iki gibi kaçırıldıktan sonra öğrendik biz bu bilgiyi. Fakat pazartesi günü, yani tabii hala daha tam emin değiliz. Yani bunu yapan hala daha sağlıklı bilgi vermeyebilir diye düşünüyoruz. Çünkü yani kaç defa gözümüzün içine baka baka yalan söylendi. Ve cezaevine avukatlar gitti pazartesi günü. Ve sağlığının da moralinin de gayet iyi olduğunu söylediler. İşte babam tekrar etmiş kendisine dayatılan şeyleri. Eve gelen polislerden birinin işkencesini teşhir ettiği, işte iki bin on dokuz yılında teşhir ettiği bir polis olduğunu belirtmiş. Yani aslında tam olarak yüzünü hatırlayamamış ama avukatlar söyleyince evet olabilir demiş bu kişi. Ve zaten ismiyle birlikte söylüyor ve ben de zaten tanığı olduğum için o kişinin aynı kişi olduğunu çeşitli medya kuruluşlarına, organlarına da belirtmiştim. Bu şekilde şu an sağlığı, morali iyi. Zaten verdiği mesajlarda da işte ben dimdik ayaktayım, bizi yıldıramazlar, mücadelemiz cezaevinde de olsak devam edecek şeklinde mesajlar verdi.
Babanız Ömer Faruk Gergerlioğlu etnik kimliğine, inancına, düşüncesine bakmaksızın haksızlığa uğrayan, zulme uğrayan herkesin yanındaydı. Bunların haklarını savunuyordu. Hak savunuculuğu yaparken bu tür hak ihlallerine uğraması, haksızlığa uğraması sizde nasıl bir duygu yarattı?
Yani şimdi şöyle, babam e, gerek milletvekilliği dönemi boyunca iki buçuk yıllık bir milletvekilliği yaptı. Hatta daha fazla sanırım. E, iki bin dokuz yüz yetmiş önerge, soru önergesi verdi. İşte e, bir o kadar her hafta basın toplantısı, her hafta Ö F G T V yayını, e, sorunların, ihlallerin dile getirilmesi, e, işte genel kurul konuşması, yüz yirmiden fazla genel kurul konuşması ve hiçbir ötekileştirme, hiçbir işte e, farklı kesimleri ayırt edeyim, işte onun hakkını savunmayayım şeklinde bir düşüncesi olmadan herkesin hakkını e, ayırt etmeden savundu. Bu sadece milletvekilliği dönemine ait bir durum değil. Daha öncesinde de e, işte insan hakları platformlarında, derneklerinde çalışmıştı ve sürekli olarak hayatı boyunca işte başörtüsü zulmünde, işte Kürtlere yapılan zulümlerde, işte Ermeni e, sorununda sürekli olarak ihlalleri dile getiren e, bir kişiydi. Ve e, bu dönemde birazcık daha işte milletvekili olunca tabii yedi yirmi dört birazcık daha sorumluluk üstlendi. E, bu görevin hassasiyetini bilerek davranmaya çalıştı. Ve dediğim gibi yedi yirmi dört çalıştı. Ben oğlu olarak e, bunun canlı şahidiyim. Hatta bazı işte kişilere de şöyle söylüyorum. Ben mesela Babamla birlikte ailecek tatile gittiğimizde dahi babam bir vakit ayırıp işte artık bir odaya geçiyor ya da herhangi bir şekilde bir yer bulup Ö F G T V'yi yapmaya devam etti. Ondan hiçbir zaman vazgeçmedi. İşte o hafta yaşanan ihlalleri dile getirmeye, işte telefonunu hiç kapatmadı, tatilde bile olsa hiç kapatmadı. Bu sorumluluğunun bilincindeydi çünkü. Yani her an bir ihlal, yeni bir ihlal doğabilir. Her an yeni bir insanın canı yanabilir ve bunun sorumluluğu da o halkın, o canı yanan insanın vekiline de aittir birazcık. Bu sorumluluğu taşıyabilmek zaten önemliydi onun açısından. Ve kendisi de belirtti zaten. Ben işte resmiyette düşürebilirsiniz benim vekilliğim dedi ama ben halkların vekiliyim. Onların gönlünde bir yer edindim. Ve ben benim kalbim gayet rahat, vicdanım rahat. Ben sorumluluğumu yeterince, görevimi yeterince yerine getirebildiğimi düşünüyorum. Ve bundan sonra da mücadelem bu yönde devam edecek. Adalet nöbetim devam edecek. İşte ister içeride olayım, ister dışarıda olayım. Adalet arayışımız işte onun sevenleri tarafından ben yine oğlu olarak sürdürmeye devam edeceğim. O cezaevinden sesini duyurmaya devam edecek. Hiçbir şekilde sesinin kısılmadığını biz herkesin duymasını istiyoruz. Çünkü kısamayacaklar. Çünkü o sadece onun sesi değil, onun mücadelesi değil. Bu bir halk mücadelesi, bu bir hak mücadelesi ve bu mücadele hiçbir zaman bitmez. Ne bugün, ne yarın, ne de başka zaman. E, olumlu olarak karşılığını zaten her zaman bu toplum alır bunun. Özel olarak babamda da e, gördük bunu. Bu desteği işte farklı kesimlerin babamda birleşmesini ya da babamda da demeyeyim hak mücadelesinde birleşmesinin bir aracı oldu babam. E, bu önemliydi zaten. Bunun mücadelesinde bütün toplum olarak e, bu mücadeleye sahip çıkmalıyız. Bundan sonrası için de e, insan haklarının kazanmasını sağlamalıyız.
Sizin de belirttiğiniz gibi babanız sadece vekilken değil, aslında tüm ömrünü insan hakları mücadelesine adamış bir insan. Peki kendisi bu haksızlıklara uğrarken bir dönem haklarını savunduğu insanlar, kamuoyu e, sizce yeterince sahip çıktı mı?
Kamuoyu şöyle, e, ben bu toplumun eğer ki yani onların yanında işte onların sorunlarına eğilen, onların e, işte birçok işte ekonomik olsun, adaletle ilgili olsun, farklı konulardaki yaşadıklarını gören milletvekillerini bildiğini e, görüyoruz. Yani bu toplum her şeyin farkında bence. Yani babam özelinde ben bunu gördüm. Bakın bu destek e, babamın yaptığı mücadelenin e, işte milletvekili dönemi boyunca yaptığı işlerin bir sonucudur. İşte solcusundan sağcısına ya da herhangi bir şekilde ideoloji fark etmeksizin insanların bu mücadelede birleşmesi bunu gösterir. Aslında e, toplumun buna açık olduğunu gösterir. İşte evet, elbette mağduriyet yaşamadan bazı şeylerin farkına varmakta e, insan olarak bazen zayıf kalabiliyoruz. E, toplum olarak da zayıf kalabiliyoruz. Fakat bu kadar insana ulaşabiliyorsa bir kişi hak mücadelesinde, bu kadar insanı birleştirebiliyorsa burada e, bazı şeyleri de görmek lazım. Bence e, yani H D P partisi çok arkasında durdu babamın. Fakat diğer siyasi partilerin de bunu görebilmesi lazım. Toplumu okuyabilmesi lazım. Toplumun ne düşündüğünü okuyabilmesi lazım. yüzde altmışlık buna açık bir kitle var çünkü ve bunlar ötekileştirilmek değil, birleştirilmek isteniyor. Diğer yüzde kırklık kitle de ikna edilebilecek düzeyde bence e, bu umudu korumamız lazım. Ben bir genç olarak da hala bunun umuduyla yaşıyorum zaten. E, babam da hayatını bu mücadeleye vermiş. E, toplumun da bunu görebilmesi ki e, biraz da olsa işte bence e, ciddi bir oranda e, bir mücadele sergilendi yine. İşte daha çok mağduriyet yaşayan insanlar tabii ki yanında durdu babamın. Fakat farklı kesimlerin de işte hiç mağduriyet yaşamasalar bile, hatta hiç görüşüne katılmasalar bile bu mücadelenin arkasında durduğunu, işte bu görüntülerin oluşmasına tepki gösterdiğini biz biliyoruz. Ee, çok kez babama da geldi böyle mesajlar. İşte e, sizin partinizi desteklemiyorum e, fakat işte sizin görüşlerinize katılmıyorum fakat yani size yapılanı doğru bulmuyorum ve mücadelenizin arkasındayım yine de şeklinde mesajlar alındı. Bu toplumda e, bir iyilik e, mücadelesi, bir hak mücadelesi yarattığını gösterir. E, demek ki toplum buna açıktır. E, siyasi partilerin de dediğim gibi açık olması ve bunu okuyabilmesi bence politika açısından da ileri e, ileriki zamanlar açısından da çok önemli.
Çok teşekkür ederiz. Biz de Anayasa Mahkemesi'nin hukuka uygun bir karar vermesini ve Sayın Gergerlioğlu'nun en kısa sürede aramıza dönmesini umut ediyoruz. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Salih Gergerlioğlu, Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclisten cezaevine gidiş sürecini anlattı. Hoşça kalın.